Kaç şu anda ateşi?
Otuz sekiz buçuk.
Ne uygulandı?
Bir saat evvel bir miligramlık metamizol uygulandı. İlaç tesir etmeye başladı ama epeyce bizi korkuttu. Sen de boşu boşuna geldin izin gününde.
Neyse canım, önemli değil. Sen diğer hastalarla ilgilenebilirsin. Ben burada kalırım.
Sen bilirsin.
Merhaba. Ben Doktor Ebru.
Bana ne oldu?
Korkacak bir şey yok. İzmir'de bir hastanenin yoğun bakım ünitesindesin. Bana ismini söyleyebilir misin? Tamam. Önemli değil. Peki ne olduğunu hatırlıyor musun? Ne oluyor anlat bana.
Ateşler her tarafta, alevler.
Tamam, tamam sakin ol. Sakin ol. Başka ne hatırlıyorsun?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.